Metin Bey'in,
Allah kes,
Evet, babaannenin
Metin abinin
kes.
ziyaretçileri.
sayesinde
<laughs> Allah razı olsun kardeşim benim.
Ya Allah razı olsun.
sana çok güzel bakıyorlar maşallah.
Kesene bereket versin sana.
Etler, pirzolalar, tatlılar, çitoslar, çaylar. Sen de böyle hmm, nefis nefis diyorsun.
O minderi alsana babaannenin oradan.
Teşekkür ederim diyorsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah Metin oğluma para versin, sağlık versin.
Amin, amin yavrum.
Tuğba yengemize versin diyorsun.
Amin, Allah size de.
Bize de dua ediyorsun. Bizi çok mutlu ediyorsun.
<laughs> Sağ
<laughs>
Bir dahaki sefere çitos mu getireceklermiş?
olun, çok teşekkür ederim size.
Evet, bir dahaki sefere bak.
He? <laughs>
Baksana çiçeklere bak, o kadar güzel ki.
Oh maşallah. <laughs>
Bak Metin abi sana bir şey soruyor.
Pat, pat, ah.
Çitos mu git istiyorsan bir dahaki sefere?
Ne diyor?
Çitos mu?
Çitos mu istiyorsun?
Baksana çiçeklere.
Bir dahaki sefere diyor, e, çitos mu getirsinler diyor.
Aa, çitos.
Seviyor musun sen çitosu?
Seveyim çitosu çok.
Evet, tamam. Tamam, bir dahaki sefere getirecek.
Bak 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 çiçeklere bak.
Sana bir çitos markası sponsor yaptıralım.
Aha.